Kul ya kavmi i'melu ala mekanetikum. De ki kavmim, ey kavmim, gücünüz yettiğince yapacağınızı yapın. İnni amil, ben de yapacağımı yapıyorum. Fesevfe te'lemûne men tekûnu lehu akibetud dar. Yakında dünya yurdunun sonunun kime ait olacağını bileceksiniz. İnnehu la yuflihu zalimun. Zalimler asla iflah olmazlar. Ve ce'alû lillahi mimma zara'a minel harsi vel en'ami nasiba. Allah'ın yarattığı ekinlerden ve hayvanlardan Allah'a pay ayırdılar. Fekalu hâzâ lillahi bi za'mihim. Zanlarınca dediler ki bu Allah'a ve hâzâ li şurakaina. Bu da ortaklarımıza. Fema kâne li şurakaihim felâ yasilu ilallah. Ortakları için ayrılan Allah'a ulaşmıyor. Ve mâ kâne lillahi, fakat Allah için ayrılan fehuve yasilu ila şurakaihim. Ortaklarına ulaşıyor. Sa'e ma yahkumun, ne kötü hüküm veriyorlar. Ve kezalike zeyyene li kethirin minel müşrikine katle evladihim şurakauhum. Yine ortakları müşriklerden çoğuna evlatlarını öldürmeyi süslü gösterdiler. Li yurduhum, ki böylece hem onları mahvetsinler ve li yelbisu aleyhim dinehum, hem de dinlerini karıştırıp bozsunlar. Velev şa'allahu, Allah dileseydi ma fa'aluhu, bunu yapamazlardı. Fezarhum ve ma yeftarun, öyleyse onları uydurduklarıyla baş başa bırak. Ve kalu hazihi en'amun ve harsun hicrun. Zanlarınca dediler ki bunlar dokunulmaz hayvanlar ve ekinlerdir. La yad'amuha illa men neşa'u bi za'mihim. Yine zanlarınca bunları bizim dilediğimizden başkası yiyemez dediler. Ve en'amun hurrimet zuhuruha. Yine zanlarınca bunlar da sırtına binilmesi yasaklanmış hayvanlardır dediler. Ve en'amun la yazkurûne ismallahi aleyha. Bir kısım hayvanları da üzerlerine Allah'ın adını anmadan boğazladılar. İftiraen aleyhi. Bütün bunları Allah'a iftira ederek ortaya çıkardılar. Seyeczihim bima kanu yeftarun. Allah onları iftiralarıyla cezalandıracaktır. Ve kâlû mâ fî butûni hâzihil en'âmi, dediler ki bu hayvanların karınlarında olanlar hâlisatun li zükurina, yalnız erkeklerimize aittir. Ve muharramun ala ezvacina, kadınlarımıza haramdır. Ve in yakun meyteten, eğer hayvanın karnındaki yavru ölü doğarsa fehum fihi şurakâ'u, o zaman hepsi onda ortaktır. Seyeczihim vasfahum, bu nitelendirmelerinden dolayı Allah onların cezasını verecektir. İnnehu hakimun alim, çünkü o hüküm hikmet sahibidir, bilendir.